Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün Allah izin verirse Kadir Suresini anlatacağım. Sizin kadar okuyamadım ama elimden geldiği kadar bir hani bir değişiklik olsun diye bu hafta ben okudum. Ee, Kadir Suresi ne anlatıyor? Biliyorsunuz Kadir Gecesi'ni anlatıyor. Ee, ama nasıl anlatıyor? Şimdi anlamaya çalışalım. Kadir ne demek? Güç, hüküm, değer, şeref. Kullanıldığı yöre göre değişiyor. Ee, burada Kadir Allah katındaki kıymetinden dolayı şerefli, değerli bir gece olduğu için böyle kafanızda böyle sizin anlayacağınız bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ee, bu geceyi değerlendiren insanlar değerli bir geceyi değerlendirdiği için Allah katında da değer kazanıyor. Çok yönlü bir sürü şey söylenebilir. Yani Kur'an'ın bu gecede indirilmesinin, geceyi şereflendirdiğini ve kadrini yücelttiğini ifade etmek üzere bu isim veriliyor. Yani Kur'an-ı Kerim çok değerli olduğu için indiği gece de bu gece değil mi şeref ve kıymet kazanıyor. Meselenin aslı bu.
Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nin ne zaman? Ramazan ayında. Nereden biliyoruz? Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Bakara suresinin kaçıncı ayeti? Ee, yüz seksen beşinci ayet. Hani şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayında indiğini söylüyor. Ondan eminiz. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayında olduğunu biliyoruz. Peki yirmi yedinci gecesinden neden kutlanıyor Kadir Gecesi? Bu konuda bilgisi olan var mı? Neden yirmi yedinci gecesinde? Çünkü Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayet var. Peygamber Efendimiz Hira mağarasında ilk vahyi Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde alıyor. Onun için Kadir Gecesi Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi olarak kutlanıyor. Ama Peygamberimizin başka rivayetleri de var. Peygamberimizden gelen başka rivayetler de var. Bunlar da Peygamber Efendimiz Ramazan'ın son on gününde Kadir Gecesi'ni arayın, tekli günlerde arayın diye bize tavsiyelerde bulunuyor. Peki niçin gizleniyor Kadir Gecesi? Çünkü insanlar Kadir Gecesi'ni bilirse diğer vakitlerde e, ibadet etmez, o geceye güvenir, değil mi? Ve e, ne olur? Bir şey olur, insanlarda bir ihmalkarlık ortaya çıkabilir. Halbuki Kadir Gecesi gizlenince insanlar o geceyi aramak için daha fazla ibadet etmiş oluyorlar. Olayı yani Kadir Gecesi'nin gizlenmesinin sebebi de bu arkadaşlar. Şimdi bu giriş bilgilerinden sonra sureye başlayalım inşallah. <clears throat> Estağfirullah. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Onu diyor. Kur'an-ı Kerim'i demiyor. O, huve, enzelnâhu indirdik. Müfessirler çoğunluğu bu hü zamirinin, yani o zamirinin Kur'an-ı Kerim olduğunu söylüyor. Yani bu, biz e, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik şeklinde anlamamız gerekiyor. Ama başka bir şey var burada. Enzelne. Arapçada bir kural var. Babların bir şeyi var. Kendi mantığı var. Enzelne toptan indirmek. Nezzelne peyderpey indirmek. Kur'an-ı Kerim biliyorsun yirmi üç senede indi. Buna tenzil deniyor değil mi? Siz bunları bilmeniz lazım. Öyle peyderpey inmiş olsaydı Kur'an-ı Kerim e, nezzelne demesi gerekiyordu. Ama enzelne diyor Cenab-ı Allah. İndirdik diyor. İşte bunu alimler diyorlar ki uluhiyet makamından Kur'an-ı Kerim Dünya semasına e, indi toptan Kadir Gecesi'nde ve Kadir Gecesi'nde de inmeye başladı. İlk ayetler gelmeye başladı deniyor. Bunu da böyle açıklıyorlar arkadaşlar. İmam Maturidi bu gecenin faziletinin nereden farklı bir görüş olarak tam olarak bu gecenin fazileti nereden geldi bir şey diyemeyiz diyor. Ama genel kabul gören görüş bu gecede Kur'an nazil olduğu için değil mi bu gece kıymetli, değerli oluyor. Genellikle anlaşılan bu ama bu gecenin kendine has yani bir mübarekliği varsa ki var, bunun da sebebini tam olarak biz bilemeyiz diyor. Yani bir sürü şey sayıyor tabii bunun yanında. Sonra Cenab-ı Allah arkadaşlar biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik dedi ya Kur'an'ı. Ondan sonra وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'ne de ineni ve bu gecenin ne zaman olduğunu açıklamıyor. Diyor ki bize soru soruyor. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Peygamberimize soruyor tabii. Onun şahsında bize soruyor. Böyle sormasının sebebi nedir? İmam Maturidi bunun iki sebebi var diyor. Birincisi, sen peygamberimize hitaben, sen bu geceyle ilgili bilgin yoktu bu ayet gelinceye kadar. Bilir misin diye soruyor ya. Yani bilir misin Kadir Gecesi nedir? Nasıl bir gecedir? Çünkü sen bugüne kadar ben bunu sana bildirmedim. Senin bilgin yoktu. Böyle anlaşılabilir veya bizi bu geceyle ilgili hayrete ve düşünmeye sevk etmek için soru soruyor. Türkçe'de de vardır. Değil mi böyle şeyler? Ee, bu yöntem. Bu da olabilir diyor. Peki <clears throat> bu Duhan suresinde de bu gecenin açıklaması var arkadaşlar. Bu geceyle ilgili, Kadir Gecesi'yle ilgili nedir bu Kadir Gecesi, nasıl bir gecedir diye alimlerimizin çoğunluğuna göre bu Duhan suresindeki üç ve dördüncü ayetler Kadir Gecesi'ni açıklıyor. Ayet şöyle, Estağfirullah. İnna enzelnâhu fî leyletil leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Biz onu mübarek bir gecede indirdik. Ee, biz daima insanları uyarıyoruz. Yani bu geceyle Kadir Gecesi'nin kastedildiğini söylüyor alimler. Ne, ne var, ne olmuş bu gecede? Fîhâ yufragu külle emrin hakim emran min indina inna kunna mursilin.
Rahmeten min rabbik innehu huves semiul alim. Her bir hikmetli iş o gecede tarafımızdan bir emirle ayırt edilir. Rabbinden bir rahmet olarak biz peygamberler göndeririz. Her şeyi duyan, her şeyi gerçek mahiyetiyle bilen odur. Bak bir takım melekler. Ne yapıyormuş? Melekler e, yeryüzüne inecek. Birazdan ayet açıklıyor, açıklayacak. Bir takım şeyler bu gecede hükme bağlanıyormuş. Fîhâ yufragu kull yufragu kullu emrin hakim. Her bir hikmetli iş o gecede tarafımızdan bir emirle ayırt edilir. Tefsirciler diyor ki bu nedir? Yani insan o Kadir Gecesi'ni değerlendirirse duayla, ibadetle, değil mi? Ne olacak? Bir, bir fazilet elde edecek, bir rahmet elde edecek. Bu insanların iyi veya kötü, bu işte bu rahmet karşılığında Allahu Teala'nın onlara vereceklerini bu gecede hükme bağlanıyor. Veya bütün insanların kaderi, nasibi, kısmeti, rızkı hükme bağlanıyor. Bir sene veya bir ömür, her sene Ramazan olduğuna göre Kadir Gecesi bir senede olabilir. Olması daha makul diye böyle bir yorum yapılıyor arkadaşlar. Yani bu gece o kadar önemliymiş ki insanları ilgilendiren önemli hükümler Allah katından yeryüzüne iniyormuş. Melekler bunu Allah'tan öğreniyorlar ve bunu bizzat gelerek uyguluyorlar. Üçüncü ayet Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Bak bu çok önemli bir ayet. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Yani bir gece düşünün, bin aydan daha hayırlı. Bunu seneye vurduğumuzda seksen üç sene dört ay yapıyor. Yani öyle bir gece ki bir insan ömrü kadar seksen üç sene dört aylık bir sürede ibadet etmiş gibi bakın fazilet kazandırıyor. Muazzam bir şey değil mi? Çok yani bazıları da bu bin sözünün müfessirler ve biraz daha İmam Maturidi buradaki bin lafzı hani Türkçe'de diyoruz, kullanıyoruz. Binlerce böyle çoğul fazilet, çoğaltmak için, çokluğunu göstermek için öyle de anlaşılır diyor. Ki Kur'an'da baktığımızda böyle kullanımlar da var. Günümüzde Kadir gecelerinde bilhassa bu sayıya takılıyoruz hepimiz. Bin aydan daha hayırlı, seksen üç sene bir insan ömrü e, çok faziletli. Elbette çok faziletli ama buradaki sayı mutlak mı değil mi?
Ee, doğrusunu Allah bilir ama İmam Maturidi'nin dediği gibi bu çokluğu, faziletinin büyüklüğünü anlatmak için dile getiriliyor. Tabi doğrusunu Allah bilir. Yani mantık da bunu gerektiriyor. Ee, diğer ayet Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hattâ matla'il fecr. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Bak gayet anlaşılır ama olup bitenleri anlamak kolay değil. Bak bir kere burada tenezzelü diyor bak peyderpey. Bak yukarıda enzelna dedi. Çok incelikler var bu kullanımlarda arkadaşlar. Peki o gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her iş için iner dururlar. Bir kere şunu söyleyeyim. Burada ruh nedir? Alimlerimizin çoğunluğuna göre buradaki ruh Cebrail aleyhisselamdır. Neden? Çünkü başka ayetlerde böyle bir kullanım var. Mesela e, Şuara suresinde şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah. Nezele bihir ruhul emin ala kalbike litekune minel munzirin bilisanin arabiyyin mübin. Ne diyor? Uyarıcılardan olasın diye onu güvenilir ruh Cebrail senin kalbine apaçık Arapça bir dil ile indirmiştir. Yani burada ruh kelimesini kullanıyor. Ruh Cebrail'dir deniliyor bu açıdan. Ee, ama farklı şekilde de anlayanlar var. Mesela ruh, e, mesela İmam Maturidi şöyle diyor. Buradaki ruhtan kasıt rahmetin kast, yani o gece insanlara inecek olan rahmet de olabilir diyor. O zaman şöyle tercüme edilir. Yani melekler mübarek olarak indirilen gecede, o gecede bereketle rahmeti indirirler. Ruhtan kasıt o gece inecek olan rahmet ve berekettir diyor İmam Maturidi. Bu da olabilir diyor. Ama çoğunluk müfessir Cebrail Aleyhisselam'dır diyor. O da olabilir. Fiha iki e, fiha kelimesi geçiyor biliyorsun e, şeyde. Bi izni rabbihim min kulli emrin selam e, hiye hatta matla'il fecr fiha bi izni rabbihim. Bu fiha da iki şekilde anlaşılabilir diyor. Kimisi işte bu burada melekler ve ruh, diğer bir yoruma göre de ruh meleklere e, yani melekler ruhla birlikte iner. Yani ruh meleklere e, girmiştir yani e, der.
Arkadaşlar. Şimdi İmam Maturidi şöyle diyor. Melekler Allah'ın takdir buyurduğu işleri o bildirmedikçe bilmezler. Sanki melekler o sene içinde gerçekleşecek olaylarla ilgili olarak takdir buyurduğu işleri öğreniyorlar da Allah'ın emriyle onları gerçekleştirmek için iniyorlar. Melekler o gece bunun için iniyorlar. Peki selam nedir? O gece hani selamdır diyor. Güneşin doğuşuna kadar, şey, sabah olana kadar, tan yerinin ağarmasına kadar selamdır diyor. Selam nedir diyor. Bu konuda da farklı rivayetler var. Melekler kanat çarpa, çırparak Allah Allah'tan selam ve rahmet ve mağfiretle inerler. Selam verirler. Rahmet getirirler. O gecede hiçbir şey vuku bulmaz ve o gecede hiçbir şer, kötülük vuku bulmaz ve o gecede tan yeri ağarana kadar hiçbir şeytan bırakılmaz diyor İmam Maturidi. Ee, huve, ayetin sonunda huve var ya, huve'den kasıt e, hani e, hiye hatta matla' hiyeden kasıt hiyeden kasıt tan yerinin ağarmasına kadar sürecek bereket ya da selam olabilir. Yahut da melekler kastedilmiş olabilir. Bak görüyorsunuz. Üç, sat, e, kaç, üç satır ama bir sürü şeye delalet ediyor. Bir sürü açıklaması var arkadaşlar. Bu geceyle ilgili özetlersek şöyle: İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz e, Kur'an Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ adrake mâ leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin sen ne olduğunu bilir misin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Tenezzelül melâiketü, melekler iner o gecede ve ruhu Cebrail veya rahmet iner, ruh iner. Meleklere ruh denilmesinin sebebi şu olabilir deniyor arkadaşlar. İnsanlara e, hayat verdikleri için, vahiy getirerek hayatlarına bereket, dirilik getirdikleri için böyle ruh denmiştir diyorlar ki çok şey yani, çok enteresan bir yorum. Fîhâ bi izni rabbim. Bunlar da kendi başına inemezler. Allah'ın izniyle inerler. Bak burası da önemli. Min kulli emrin, her iş için selamün hiye hatta metla'il fecr. Güneş tan yerinin ağarmasına sabaha kadar selamdır. Yani bu geceyi geçiren kişi amellerinin karşılığında selamete kavuşur.
Bakın tam tercümesi değil mi? Öyle bir değerli gece. Ama geçirmeyen için değil, geçiren için. Büyük bir selamet, kurtuluş vardır. Hem bu dünyada hem ahirette kurtuluş vardır. Bir de şöyle toptancılar var biliyorsunuz. Kandil gecelerini geçiriyorlar da diğer günleri ihmal ediyorlar. Değil mi? Namaz namaz kılmıyorlar ama kandil gecelerine ilgi gösteriyorlar. Bir kere şimdi siz bu kadar emek vermeseniz Kur'an-ı Kerim'i bu noktaya getiremezdiniz. Değil mi? Öyle boyacı küpü gibi değil bu iş. Bir gecede hemen her şey olur diye bir şey yok. Önceden ne kadar hazırlığınız varsa, ne kadar hazırlığınız varsa o kadar daha ileri gidersiniz. Değil mi? Onun için e, bütün bir seneyi ibadetle yani, e, geçirip e, dolayısıyla o gecede de daha fazla gayret etmek lazım. Peki Peygamberimiz nasıl geçiriyordu bu geceyi? Sözlerimi bağlıyorum. Nasıl geçiriyordu? E, itikafa giriyordu. Ramazan'ın son on günü itikafa giriyordu. İbadetle, zikirle geçiriyordu. İnsanlardan uzaklaşıyordu. İş dünyasına yöneliyordu. Ve bizim için sünnettir. Hazreti Ayşe Peygamberimize soruyor. Diyor ki bu geceye rastlarsam nasıl dua edeyim? Allahümme inneke afuvun tuhibbil affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni affeyle. Böyle dua et diyor. Ama Kadir Gecesi ile ilgili bir müjde de var. Men kâme leyletul kadri imanen ve ihtisaben gufure lehu ma tekaddeme min zenbi. Kadir Gecesi'nin sevabına, faziletine inanarak ihya edenler bütün geçmiş günahları affolunur buyuruyor Cenab-ı Allah. Böyle önemli bir mübarek büyük bir gece. Mümkün müdür? Evet. Çünkü Allahu Teala o kadar gayretli bir insanı, yani şimdi ben bir hata yaptım. Arkadaşımı inandırabilirsem beni affeder. Aynı mantık. Allah Allah kuluna inanırsa döndüğüne dair, değil mi? Onun ölçüsü nedir? Dini yaşamaktır. Elimi açıp kuru kuru dua etmek değil yani. Hayatında değişiklikler olması lazım. Onun, ha bu düzeliyor, ha bu iyiye gidiyor diyebileceğimiz, değil mi? İnandırıcı işaretler olması lazım. Allah Allahu Teala da kuluna inanırsa bütün günahlarını affeder isterse ve yeni bir sayfa açılır. Evet, Kadir Gecesi'yle ilgili arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu. Baran, kapatabilirsin. Ben dinlediğin için teşekkür ederim. Bir de verdiğim kitapları inşallah.